Audio Jungle. Audio Jungle.
Animasyon Haber.
Evet, merhaba sevgili Animasyon Haber dinleyicileri. Arkadaşlar, Rusya-Ukrayna savaşı yaşanırken sahadan ilginç haberler geliyor. Bir Ukraynalı asker Allahu Ekber diyerek ateş açıyor ve yanındaki komutan sen Hristiyan değil misin? Neden Müslümanlar gibi Allahu Ekber diye bağırıp ateş açıyorsun diyor ve o da böyle daha güzel vuruyor komutanım.
Слышишь, ну ты со Славянска, хохол, что ты кричишь Аллах Акбар? А так
Ukrayna askeri Allahu Ekber diyerek ateş açtı, böyle iyi vuruyor. Bir Ukrayna askerinin Allahu Ekber diyerek Rus uçaklarına ateş açması sosyal medyanın gündemine oturdu. Müslüman olmayan asker bunu neden yaptığını da açıkladı. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş ilan etmesinden üzerinden bir hafta geçerken sıcak temaslardan da videolar gelmeye devam ediyor. Bir Ukrayna askerinin bir Rus uçak ya da helikopterine Allahu Ekber sözleriyle ateş açması olay oldu. Böyle daha iyi vuruyor. Çok konuşulan görüntülerde yere çömelmiş bir şekilde ağır mermili silahıyla havadan gelen Rus saldırısına karşı koymaya çalışan Ukrayna askerinin Allahu Ekber diyerek ateş açtığı görülüyor. Başka bir asker ise kendini çektiğinden habersiz olduğunu düşündüğü o askere, "Sen Ukraynalı bir Slavyansın, niye Allahu Ekber diye bağırıyorsun?" sorusunu soruyor. Asker ise, "Böyle iyi vuruyor" şeklinde cevap veriyor. Söz konusu görüntüler sosyal medyada hızla yayılırken videoya çok sayıda beğeni ve yorum geliyor.
Слышишь, ну ты со Славянска, хохол, что ты кричишь Аллах Акбар?